Garanti Portföy'ün bir tane fonu GHS diye, onu son dönemde bugün de kendi sosyal medyamda paylaştım. Şöyle bir baktığımızda geçmişte yani son 3 ayda Borsa İstanbul kötü bir performans gösterdi. O kötü performansta en çok Borsa İstanbul'u günlükte geçen, günlükte yenebilen fonlardan bir tanesi Garanti Portföy'ün hisse senedi fonu. Dolayısıyla bu tarz fonları değerlendirebilir yatırımcılar. Açabilseydim tabii daha şey olacaktı. Şuradan açayım. Evet, mesela bu fonlar üzerinden bakabilirler. Yani son bir ay getirisine baktığınızda %8 ama borsa daha fazla düştüğü için tabii ki borsadan daha iyi bir getiriye sahip. Genelde şu anlaşılıyor, yani fonları aldığınız zaman hiçbir zaman kaybetmezsiniz diye bir şey yok. Sadece daha az kaybetme olasılığınız daha yüksek. Çünkü fonların aldığı hisseler, fonları yönetenler bu işin uzmanları. Yani dönem dönem piyasadaki hareketleri daha iyi süzebilirler. Süzemedikleri de olabilir bu arada, o da mümkün.
Evet.
Ama iyi yönetilen fonların çoğunda bu hareketleri görüyoruz. Dolayısıyla bu perspektifte bakabilir yatırımcılar.